YouTuber kankalar yepyeni bölümde herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir Berk.
Ben Sefa.
Ben de
Bugün sizlerle Egg Wars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımızda gene Emir var. Emir'in kanalına gitmek için açıklama kısmındaki linkten kanalına gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen direkt yol yapalım. Yan tarafa, yan tarafa direkt.
Abi benim kit bozuk çıktı lan. Emre benim bir kit bozuk çıktı.
Evet arkadaşlar, Sefa yeni bir kit aldı.
Vallahi.
<laughs> Kit bug'lı.
Bakalım ne çıktı?
Bak çıkar.
Bakın hele. Ana. Üstündekini çıkarıyor. Ana. Takamıyorum. Al gelsin.
<laughs>
Al giy.
<laughs> Sefa'nın chest plate bot çıktı arkadaşlar.
İki üzerimize. Diyorum ben de zaten.
Bu var yani. Bok çık.
Bot çıktı.
<laughs> Sefa kitine bot çıktı.
Ne kadar komik.
İki tane botum oldu.
<laughs> Yedekten kullan işte kenara.
Ben direkt yana da yol yapıyorum. Direkt yok etmeye başlıyoruz.
Tamam. Birinci serideki gibi.
Bunu ben şey alayım.
Hemen kazma al Sefa sen de.
Aldım.
Benim bloğum yetmez yalnız.
Süpersin.
Bana blok getirin.
Ben 30 tane yaptım. Neredesin sen?
Yukarıda yukarıda.
Yukarıdayım. Yandaki merdivenden gel.
Oha, oraya nasıl çıktın abi sen? Ha Mert.
Yanda merdiven var.
Ha, okey. <laughs> O kadar da o kadar da apartılacak da bir şey yok.
Getir getir getir. Blok getir blok getir blok. At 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 at. Koş koş blok at. Verin.
Sus.
Aha adamlar daha koruma yapmamışlar. Direkt dağılalım şunları yok edelim. Ah ortaya yolumuz doldu.
<laughs> Güzel. Bir daha ayrıyeten çekmeyin. <laughs> Çekmeyin.
Hem yumurtamızı kurmuş.
Yeter inşallah. Ayrıca çekmeyeceğim.
<laughs> Blok bitti.
Düz git, düz git.
Burada bir su olaydı keşke. Ember salak mısın? Aha vallahi atladı.
Görmesin beni, eğildim.
Abi işte ya.
<laughs> Nerede kaldı?
<laughs> Çabuk gel bak.
Gelen mi lan? Selamünaleyküm. Merhaba. Selamünaleyküm.
Sakın gelmesen onları oyala.
Merhaba.
Ben burada kendimi gösteririm.
Adam sana gelecek. Adam sana gelecek.
Görmez beni, görmez.
Gördü yukarıda.
Otur otur otur.
Oo.
Dur. Hadi çabuk çabuk.
Çabuk. Öldürecek beni kesçi.
Atla Sefa atlarsın. Atlarsın Sefa atlarsın.
Aa yeşil kırdı, yeşil kırdı.
Atlayın çabuk.
Ha.
Abi yeşil kırdı ya. Allah ekber.
Abi beni öldürdü.
Allah.
Atlayın diyorum size.
Abi. Sefa arkada yellow var. Bir de koy.
Allah Allah.
Tüh ya. Neyse bir şey olmaz, sorun yok, sorun yok. Gelişiriz. Biz kit bebesi değiliz. Hemen gelişirim ben.
Ha, makro var.
Ya ama.
Makro.
Kırdın mı?
Aha. Kırdık kırdık. Ya yeşil kırdı aslında.
Ah.
Güzel güzel. Öldürün, öldürün, bitirin onları.
Of.
Gelirlerse bizim egg açıkta bak.
Abi valla ben burada kaldım. <laughs>
Ben geliyorum Sefa sana yardım.
Sefa'nın dramı. Dındırın dındırın. İkiye bastım, goldu.
Ya. Evim bir bıraksaydın.
Goldu. Sakin ol.
Yıldız ne?
Sakin ol koç.
Bak gene alamadım.
Hadi Sefa ortaya gidiyor. Hazır mısın? Are you ready?
Bana bir kılıç yap ya. Kılıç yap.
Hı? Al fakir.
Bana bir kılıç yap dedim.
Al.
Pis fakir.
Ulan.
Ortaya gidiyorum hemen gel. Ama buradaki yolları kırmışlar. Aslında hepsi kurban oldu. Şuna bak.
Yellow daha yeni bitti gözüküyor. Oyun çok laglı galiba. Güzel, gene hızlı başladık.
Bunu yaptırıp yapmış.
Çakmak kiti almış galiba.
Oha bunlar hep yapmış.
Onları söndürün. Söndürmeyi biliyorsunuzdur inşallah. Biliyor musun Emir?
Sefa dal dal Sefa. Yok ettim tamam.
Abi çok kasıyor.
Evet, senin internetin yavaş.
Benim ateşe söndürürüm kasmaz.
Çünkü sesin de şey geliyor, kötü geliyor. İnternetinde sorun var.
Bak hep şu ateşler. Allah. Lan sön. Oy.
Bizim Egg'i çakmadan bir kaplıyorum ben.
Kapla kapla.
Kapladım ama ne kadar dayanırsa.
Abi pink kırmaya gidiyor kardeşim, pink kırmaya gidiyor.
Kırın kırın. Ben de yan adaya bağlanacağım şimdi.
Abi haydi.
Eve gelin, yan adaya bağlanacağım.
Ben de bakayım.
Eve gelin, yan adaya bağlanacağım.
Sen kime şekil? Sen kime şekil? Kime şekilsiz? Kime şekilsiz? Kime?
Sefa.
Sana şekilmiş. Hı.
Aha beni aşağı attı ya.
Eve gel eve.
Oğlum ne biçim kesti ya.
Eve gelin. Ana hep. <laughs> Evet, görüyorsun değil mi hackleri? İkisi de ışınlandı. Pis hackler. İkisi de ışınlandı. Bakın bakın. Beyza ışınlandılar.
Baba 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 baba.
O şey ya bir tane kitin özelliği.
Bak.
Sana söylemiştim ya.
Vay. Ha biliyor. Hayır hayır, sizden bahsediyorum. Öldünüz ya.
Hı. Çok gaza geldim sana.
<laughs>
Güzel. Abi yanında FPS yazıyor.
Korktum bir an.
Nasıl fark etmiyorsun?
Yani FPS kapattım ki ben.
Ha tamam o zaman.
Kötü gösteriyor. O ne öyle? Velet miyiz biz? Çılgın Emirberk iş başında. Gidin kazma yapın gelin. Arkamda kimse var mı? Adam görmedi beni. Git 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 Emirberk, hadi hadi Emirberk hadi. Allah Allah Allah.
Allah ya, yetmedi blok.
Aa.
Neyse ben de aldım. O diamondları açık bunların.
Oğlum yardır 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 yardır. Çok atamıyor. Helal olsun.
O 2 level hem de.
Sefa sen beni koru. Sen beni koru.
Çık Emmoğlu çık. Korurum Emmoğlu. Gelin lan. Aha alırım yumurta.
Oha kırılmıyor bunların.
Nasıl kırılmıyor?
Bayağı kırılmıyor, geri geliyor.
Çekil çekil çekil.
Sen kır, sen kır, ben oyalıyorum onları.
Emmoğlu çekil. Emmoğlu çekil. Nasıl kırılır yumurta, nasıl kırılır, ne için kırılır öğreteceğim sana.
Yok ki. Şimdi kırılmayacak, tag life olacak. Evet ben tag life hazır.
Yok kırılırım bakamam.
Bir bak. Lütfen.
Ne yapıyorsun ya? Geri zekalı.
Bir bak.
Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı.
<laughs>
Ay, ay pis seni. Ay uyuz oldum sana.
Uyuz şey.
Burası neredeyiz bu arada? Biz neredeyiz? Kırıyoruz.
Bilmiyorum. <laughs> Allah ne verse kır. Pink.
Aa kırdım.
Pinkmiş. Öğrendik.
Hani kırılmıyordu?
Ya vallahi bende kırılmadı. Lag'tan galiba.
Hemen kırmızı bize geliyor üst yolda.
Artist yani. Savun.
Sefa gel. Pinkler geliyor. Sefa. Kaç kaç. Hepsi iron set.
Hadi.
Hepsi iron set. Kaç.
Valla.
Hatta yolu kıra kıra.
Oğlum kesin kesin.
Kılıçla kırdım.
Çabuk Sefa gel.
Nasıl geliyorlar? Hiç kimse gelmiyor.
Sefa gel ki hemen yolu kırayım, çabuk gel.
Oğlum hiç kimse gelmiyor.
Ya sen gel. Sefa.
Allah Allah. Abi imdat.
Ben yolu kırdım.
Ya etme. Allah belanı versin senin.
Kaçtım ben.
Tabii. Evet. Çok güzel şey ya. Neyse.
Yol kırdım.
Ben onları oyaladım.
O Diamond'ı 3'e bastılar adamlar. Bizim onlara gitmemiz lazım Emir.
Ben ortadayım ha. Base'i korumuyorum, haberiniz olsun.
Ben base'deyim. Yolu kıra kıra geri geldim.
Tabii sanıyorsun.
Sana gel dedim, baktım Sefa'yı kesiyorlar, hemen yolu kıra kıra geldim.
Makasını vurmadım.
Hı hı.
Çılgın, çılgın Emir iş başında. Neyse yumurta kırdık en azından. Bugün de aç kalmadık. Yumurta kırdık yedik. <laughs>
Yapacağın espriye sokayım.
Ben
Ne kadar komik.
kalp krizi geçiriyor.
Bak büyük nefes kıtlığı çekiyor.
Kalp krizi geçiriyor.
Oyunda kıtlığı geçiyor ya.
Ben de yeşilleri kırayım mı? Hadi sizin için kırayım.
Diamond'ı açtım, haberiniz yok sizin.
Oha bunlar diamond opsi yapmışlar. Ay, atla ben aşağı, atla ben aşağı.
Sefa oturma oraya. Obsidian'la kaplayalım. Sefa iron'ları ver.
At.
Obsidian'la kaplayalım.
Hayır be.
Ayrılmıyor mu?
O şey gold'ları, pardon, gold'ları gold.
Ben de yap.
Greenler ofiste patlatmış, yoksa kazıyordum.
Ben de yap. Bot yap.
Takar mısınız ben lütfen?
Ha.
<laughs>
Bir beni
Söyle ne oldu?
<laughs> Oğlum greenler ofisten yapmış yoksa kırıyordum yumurtalarını.
ne yapabiliriz?
Ben 3 tane obsidian yaptım.
Peki kaplayayım arkadan da bunlar, bu pinkler bize gözü taktılar çünkü. Adamlar çok sinirlendirdik.
Peki makroya bak. Yaptığı yola bak bak bak. Makro ya.
Pis makro.
Helal bak.
Adam onu buraya atabilir mi?
Bir makro gördüm sanki.
Bak onun arasına bak.
Emir iki tane şey lazım bana. Obsidian lazım.
Bana ne?
Nasıl bana ne? Takım oyunu.
Yok bana ne?
<laughs> Takım oyunu farkında mısın?
Ne takım oyunu sabahtan takmıyorsunuz lan beni.
Yok.
<laughs>
Ay güzel.
Benim yok lan.
Anladı duygular var.
Bu çocuğun da duyguları var, tamam mı?
Tamam mı? Sahip çıkalım bize.
Elimde tak.
Ülkemizdeki emirlere sahip çıkalım. <laughs> Emir'i Koruma Vakfı diye bir vakıf açacağım.
Ha ortadaki sen misin? Ortadaki sen misin?
Aha yeşil. Allah Ekber.
Ortadaki sen misin?
Allah Ekber.
Kim?
Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber.
Sefa.
Tutuyorsun.
Aynen Sefa'nın düşüşünü gördüm.
Sokuk.
<laughs>
Çok güzel düştüm bravo.
Düşürdüm. Ben onu düşürdüm. <laughs> Ben onu düşürdüm. Yaşasın.
Sefa'nın mutluluğu.
<laughs> David çıldır.
Hadi git kop gel. Hadi izin veriyorum, bir kop gel.
Kafam mı? Kapayım mı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Böyle.
Obsidiyenle kapladım. Bir opsi çektim. Bir opsi çektim hoca.
Şu an ben ortadayım. Binanın tepesindeyim. Altında da adam var.
Hadi canım.
Vallahi şu an var oturmuşum adamı izliyorum. <laughs>
İzliyorum mu? Anladım seni.
Evet aynen ondan.
Peki.
Vuramadım. Düştüm aşağı çıktım.
Şimdi.
Evet, çılgın.
Bir tane green bize geliyor. Bir tane green bizim yan adada, yan base'de. Ben o yüzden gelemiyorum. Birisi gelip onu kesebilir mi lütfen?
Evet, ben gördüm onu. Bize gelsin o, bir elinde bal şey kazmaya geliyor. Ben bir anda çıkacağım.
Ama ben ortada kaldım. Ortada kaldım ve bayağı üzerinde yüklü diamond var. Çabuk.
Küçük sürprizler yapacağım ona.
Tamam geliyorum. Diamond. Nasıl sürprizler yapacağım ben?
Sefa.
Bir sürpriz yapacağım ona. İzle şimdi. Nasıl bir sürpriz yapıyorum? Neyse, sürpriz nasıl ve neden yapılır?
O oğlum pink full set olmuş ya. Pink kesecektiniz başta.
Pink. Oğlum kesemezdik çünkü setlerdi. Bizi keserlerdi ve yumurtayı kırarlardı çünkü. Sefa hücum.
Abi hadi hadi. Biriniz gelip şunu kes.
İkimiz de dalıyoruz. İkimiz de dalıyoruz. Sefa dal. Tek attı adam.
Oha nereye uçurdum lan? Lan uçtun sandım.
Tek attı lan adama. Adama tek attı.
Hadi çabuk yol yapın bana. Yol yapın bana. Çabuk seri seri.
Ya gene mi?
Kimse gelmedi.
Abi tamam oradan gidersiniz var.
Ya buradan açım zıplayamıyorum. Emre biraz hızlı. İki şerit yol yapma.
Oğlum ben buradan düşüyorum sonra.
Gel.
Şu an yürüyerek diamond kasıyorum.
<laughs> Gel.
Bekle.
Sefa sen git. Git Emir'i koru. Git Emir'i koru. Ben yol yapayım.
Bak bak. Baba rahat olduğu için yürüye yürüye geliyor. Baba rahat bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Yürüye yürüye geliyorum. Baba rahat.
Ya Emir niye almadın onları?
Ekmek mi? Ekmek mi?
<laughs>
Ekmek mi?
Bırak ekmeği.
Ekmek mi?
Evet.
<laughs> Bak gel gel ben aldım gel.
Evet, memurların açlıkla sınırlandığı bir ülkede <laughs> ekmek gören memur çocuğu açlıktan neye uğradığını şaşırdı.
Al al al. Emir gel al. Al. Al Emir al. İyi ben alırım. Ben sorun.
Sefa açım. Açım. Abi abi açım abi abi yemek var abi.
Al al al.
<laughs>
Ekmek arası ekmek yaparsın.
Ekmek arası ekmek.
Ekmek arası tost yap ye.
Ekmek arası.
Ekmek arası ekmek iyiydi yani.
Evet.
Harbiden iyiydi. Üzerimde yüklü miktarda diamond var.
Çünkü ben yaptım.
Ama gelmiyorum. Çünkü
Bankaya git.
Pro. I am pro.
ben proyum. Şimdi az sonra öleceğim ve proyu göreceğim.
Amin.
<laughs> Bak. <laughs> Amin çekti.
Sefa varsa bana altın verebilir misin?
Varsa sana altın verebilir miyim?
Hı hı.
Verebilir miyim?
Sen komşudan şey istiyorsun.
Verebilirsin. Bence
Verebilir
Evet, verebilir
verebilirsin.
miyim?
misin?
Bence verebilirsin.
Ya burası bizim adam. İçki... Lan bizim başka adanın şeyini geliştirdim lan, Allah kahretmesin.
Sefa tekrar mı aldın altını?
Yo yo. Oğlum burası bizim ada değil. Ben evime gidiyorum.
Oğlum gidelim gidelim. Ortaya gidelim.
Hayır,
Nereye?
Coşturalım şunları.
ortaya giden yol bitti.
Niye? Kırdın mı?
Evet.
Video uzayacak.
Uzamayacak. Gelişelim.
Yo, o zaman ya.
Oğlum bana bak. Okum da var.
Vallahi biraz uzadı.
Ben delikanlı çocuk olduğum için bak şurada düşürmüşüm burada var ya ne güzel.
<laughs> Bence düşmeyeceğim. Bir kar topu atsam mı sana?
Kaçtım, kartopu yemeden kaçtım.
<laughs> Sakin ol.
Evet. He.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan ya?
Ben gideyim greenleri kırayım geleyim o zaman.
Bir green kırıp geliyorum ben. <laughs> Green biziz.
Ben de köfte arası ekmek.
Green biziz.
Ben köfte arası ekmek yiyeceğim.
Biz purple'mışız.
Oha pinkler green'e saldırmış pinkler.
Ne girin biziz oğlum?
Vay.
Biz purple'ız ne girin? Adam var.
Vallahi şimdi kıracaklar. Ona oku varmış adam.
Çılgın.
Varmış lan.
Nerede o adam?
Şu an şey yandalar bak.
Ben de onları okluyorum.
Oğlum gidin bizim base'i koruyun Sefa.
Base'i mi koyayım?
Sefa koru.
Oğlum Green'in yumurtalarını niye kırmıyorlar bunlar? Para mı kasacak?
Oğlum onlar kendi base ora.
Hayır ha.
Evet.
Orası green.
Hayır eminim. Bak Green burada. Bak geliyor Emir. Gel dalalım şuna.
Ana. Bekle o zaman.
Gel gel. Dur ben yay çektim.
Biz base'i kim koruyor? Base'i kim koruyor?
<laughs> Çok güzel düştü.
Kimse.
Vurdu bana.
Ana arkadan Green var. Ben de Sefa sandım onu.
Ya oğlum niye böyle bakmıyorsunuz etrafınıza? Full settim adamları dağıtırdım ben. Sattınız oyunu.
Niye satıyorsunuz oyunu?
Satmadık oyunu, sakin ol. Hadi Green'i kırıyorum. Kır. Kıramıyorum. Adamlar bana geliyor. Hemen arkamı kapatmam lazım. Hadi kır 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 kır. Hadi. Kırdım.
Helal.
Helal. Biz mi kaldık? O zaman sen beni savunursun güle güle.
Oğlum nerede bunlar? Ha, saklanıyorlar yazık. Biri gitti. Diğeri yok. Adam nasıl saklandı? Nereye saklandı bu? Ay yazık. Nereye saklandı ya? Görmüyorum. Ortaya geliyor olabilir.
Pinkler ortaya geliyor en son. Hayırlısı artık.
Ben şeyi bulamıyorum. Green'i bulamıyorum. Bir kişi kaldı.
Neyi bulamıyorsun?
Green green.
Ortada biri var.
Green miydi?
Pinkler.
Green green Efe.
Green'i kes. <laughs>
<laughs> Senden mi çıkıyor?
Ben <laughs> Green öldü. Aa purple. Allah. Adam değilmiş.
Ken.
Pardon.
O espri <laughs> aynen.
Espri yapma çabaları.
O espriyi ben yaptım. O tag life'ı ben yaptım bir kere. Daha sen yapamazsın. Beceriksizsin sen, yapamazsın. Nerede? Pink nerede? Sefa, Pink nerede?
Değil mi?
İnternetiniz berbat yalnız var ya.
Bu benim internetim iyi.
Ben şu an full konsantreyim.
Sesiniz bazen kes.
Ben de bırakıp geliyorum çılgınlar gibi.
Kaç ev?
Aa bir gördüm Pink'i gördüm.
Yani
Pink'i gördüm.
burada mı?
Full set, full set, you.
Oh, dal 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 dal.
Full set.
Hücum. Allah Allah Allah.
Al, alın şunu, alın, alın, alın. Al, al, al.
Dalıyorum ama abi
Al, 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 al. Al, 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 al.
ölümüne vuruyorum adamlara.
Ay, ben al.
Oo, kaç kişi daldılar, öldürdüler beni de ya. Aynı kişi.
Şimdi ben neredeler tek başıma dalacağım şimdi bunlara.
Ortadalar.
Okları vardı ama aynen bana ok tutuyorlar.
Düşme sakın. Sen de düşersen base'e uçarlar bizim. Full diamond setler.
Oğlum benim mouse'um bug'da kaldı lan.
Ama ben altın istemiyorum.
Nasıl?
Altın istemiyorum.
Nasıl bug'da kaldı?
Bilmiyorum.
Ama çocuğun mouse'u bile baktı.
Aa, biri düştü.
Aha bak çocuk. Bak çocuk.
Çıktı biri.
Hadi abi.
Düştü yani.
Hadi abi. İkinci videoyu da kazanalım.
Hadi ikinci videoda çıkacak. Hadi.
Şimdi size gösteriyorum kendimi. Hazır mısınız gençler? Şimdi babayı izleyin. Dın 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 dın.
Dındırırım.
Dın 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 dın. Sefa, Lokman, ver oğlum müziği.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Yol çekiyor bize.
Eko Dimiti.
Ağzınızla efekt yapmayın. Bize geliyor Sefa. Bizim yumurtaya gidiyor. Şimdi ona buraya gerilim mezgin.
Aa, nerede? Aa gördüm gördüm. Ve
Ver
Ve
GG.
GG.
baba oyun kazandırır.
GG.
Baba oyun kazandırır.
Aha.
Evet. İkinci videoda çıktı. Ölmüyorum.
Yes.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Baba oyun kazandırır. Hadi.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.